Bıdılığım düzeldin mi? Bıdılığım hastaydı. Çok şükür. Çok şükür. Ha, böyle iyi anlaşın, tamam mı? Hı. Ne kuzum? Gelin. Gelin. Gelin bakayım, gelin.
Diyorsun, kedilerim besliyorum. Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Ya sizi besliyor, görüyor musun?
Ne yapayım bunlar? Kolay sevaplar böyle.
Dün benim torun da almış da besliyordu.
Esiyek. Al tarçınım al. Heh. Tarçın da alsın.
Besliyor.
Tarçın da nasiplensin.
Allah rızası için bakıyorlar.
Tabii nereden ayrının şeyin geleceği belli olmaz.
Bunlara daha sevap.
Gel hadi şuraya aç da gel.
Önce kediler.
Önce kediler de, ben de kedilerden sevabım, yürü dizlerim ağrıyor.
Ayağı ağrıyor.
Hayırdır bu genç yaşta niye böyle oldu?
Ne genci? Gencikti gördün mü?
İp atlaya atlaya mı oldu?
Aldık koyduk.
He.
Bana borcum vardı 20 lira.
Bana borcum vardı 20 lira. 20 lira borç mu oldu ya?
Geçen haftadan mı kaldı?
Ne yazmamışımdır zaten, niye bakıyor ki?
Yazdın mı bir de ne yazacağım?
Yok ya.
Sil yazdıysan.
Yok yazmamışımdır.
Alan adam bilir borcunu.
He. Ama bilmez nerenin şeyi sağlam olduğunu değil mi? Şu ötünkü gösterdiğin çaydanlığı bir göster hele bana.
Güneşte durma şöyle dur şöyle. Gölgede.
Çelik çaydanlık mı?
He.
Hangisiydi? Kaç liralıktı?
500 mü dediydin? Azıcık da ikram et canım, hep dediğine verme. Aldıklarını çaldılar ya, bunu da alayım da bunu da çalsınlar.
Bu çavalar zıbın olasıcalar.
Bu küçükmüş. Büyük müydü o gösterdiğim? Bu küçük.
500'e çaydanlık yok.
Yok mu? O gün öyle dedi.
500'den başlıyor dedim o gün. Sen 500 dediğin için bunu gösterdim yani.
Bu kaç lira?
Bu da 550 lira.
Bu kaç? Aba.
Alüminyum çaydanlık olmuş zaten 250 lira. Sana 500 liraya çelik çaydanlık vermezler.
Erkeklerini bularak <laughs> çaydanlık almıyor.
Hani
He. Neyse almayak öyleyse. O küçük bize yetmez zaten de değil mi?
sen alma şimdi.
Yetmez o ne?
O yetmez bize.
Var canım, her boyu var çaydanlığın.
Abi bana da borç.
Bize yetmez.
Her boyu var. Bir de iyileri var. Bu ucuzu.
Ben borç vereceğim.
Ha.
İyileri de 1500, 1700.
İyi hadi hayırlı satışlar olsun bakalım.
Sağ olasın. 600 liraymış.
Evdekilerini kullanak değil mi?
Şunu sil. Aynen öyle. Bir tane ben şey alayım, neydi? Kireç çözücü alayım çaydanlıkların içine.
Evde var madem.
Benim evde 3
Bunu istiyor. Hem çaydanlığımı çaldılar diyor. Hiç kalmadı diyor. Hem de evde var diyor geri.
Kaç hadi.
50. Tamam.
Bir yandan ver, bir yandan al.
450.
450.
He.
Şey soracaktım abi, senin o gittiğin veteriner. Sen ismi söylesek indirimli bakar mı kediye? Herhalde kanlı bir şey yapıyor, ishal yapıyor biraz.
Tamam.
Bir de gözlerinde baygınlık var.
Seyretmedin mi videosunu? Ay vay.
Dayanamıyorum. Bahçemdeki yavrunun biri kör oldu ya.
Bak.
Gözünün biri kör oldu. Perdeyi de tutamadık. Damla dökemedik. Anne tutturmuyor.
Şimdi
Bir güzeller, bir güzeller.
damla dökerken de kortizonlu damla olmasın. Dikkat edin.
Kortizonlu değil, sade normal damlalar var.
Kortizonlu damlalar kör ediyor yani.
Şu kızarıklık falan oluyor ya gözler kapananlara.
Mümkün olduğu kadar teramisin
Teramisin de işte var, çalıyor yaralarına da.
alın. Teramisin hem göze hem yaraya her şey olur.
Gözünde var bak. Gözünde, şu gözünde şeylik var.
Hani bir de herife de söylesen herife şimdi iğne yapıyor, ne iğne yapıyor bilmiyorum da.
Yok, onu sordu da yaptı. Onu veterinere gösterdi, öyle yaptı.
Şimdi
Gel oğlum.
şöyle bir şey var. Bunların içinde parazit oluyor, tamam mı? Bu parazitin o şimdi
Gel, gel.
içeride birdenbire ölmemesi lazım parazitlerin.
Hı, ağır ağır öylece.
Kontil diye bir şurup var.
Vallahi bir tane de şöyle bir tane iğne vermişler. İçi pempemsi. Bu muydu? Buna vurduk. Hastaydı, gripte öksürüyordu kışın. Hayvan kendinden geçti. Ölüyor zannettim ben.
Ha.
Ağır geldi, bir daha vurma dedim.
Yok yok.
Onu da veteriner vermiş.
Kontil diye bir şurup var, tamam mı? Kontil diye. Ondan ağzına 0,5 milim her gün sıkacak. Hastalarda onu kullanacak. İğne vurduğu zaman içindeki parazitlerin hepsi birden öldüğü zaman o parazitlerin ölüsü zehirliyi öldürüyor.
Biz iyilik yapak diyor. Mesela şu ölüyordu, bizi ondan iyileştirdik. Ağzına fıs fıs sıktık, gözüne damla döktük. Dişleri çürümüş bunun.
Oy kuşum gel. Oy, gel kuşum gel.
Gel korkma gel.
Gel korkma. Bu da bir alışamadı bana.
Onu da benim kız dedi, dün yemek verirken söyledi. Anne dişleri çürümüş diyor.
Dur kuşum. Et getireyim size.
Bebeklere bakmak istersen.
Bebeklere bakayım. Dur.
Bak bak.
Hatta önce bebeklere bakalım.
Çok güzeller.
Hadi bakalım.
Anne sütten kesmiş.
Ne olmuş?
Biri burada dikiliyor.
Şununkiler mi?
He, 5 tane. Sütten kesmiş. İkisi burada bak şu an.
<laughs> Oy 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 oy.
Mama koyduydum yemişler.
Gel, gelin bakayım bebişlerim, gelin. Gelin. Şu farklı. O birisi farklı.
Onun gözünde işte bak, onun gözünde. Tek gözü.
Gel, gelin bakayım. Gel, gel kuzum, gel. Gel, gelin. Gel annem, gel. Gel, gelin bakayım, gelin. Gelin. <coughs> Gel. Kızım bebişlerine niye bakamadın? He? Bebişlerine niye bakamıyorsun sen? Niye bakamıyorsun bebişlerine bakayım? He? Gel bakayım, gel. Gel, gelin. Hadi kelle paça çorbası için biraz gelin bakayım. Gelin, gelin. Gelin. Gelin bakayım. Gelin biraz daha getireyim ben. Gelin de. Bir tane daha getireyim. Gelin. Gelin.
Gözünü gördün mü?
Hı?
Gözünü gördün mü? O kadar da uğraştık. Yakalayamıyorum, kıyamıyorum da. Yakalanmıyor, anne kızıyor.
Her gün nasıl veriyorsun? Gel kuzum. Gelin. Gelin hadi. Durun acele etmeyin. Acele etmeyin. Dur. Durun bakayım acele etmeyin. Bir. Durun bakayım. Ha. Hı. Hadi. Gelin. Gel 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 koş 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 koş.
Annemin oraya da geçen sene İşte falan çekmiş annem. Hemen üç kadar yavru ev almış. Evine doğurmuş iki tane. Bir tane de sarı tülü var. O da ona gelmiş. Bir de kendinin var kedi. Yazık diyor, ne yapayım diyor. İşte anadan kalma bize de. Hayvan sevgisi. Bu sözü götürüyor, götürüyor, götürüyor onları.
Afiyet olsun kuzum. Hadi Allah'a emanet olun. <clears throat> Arıyı tuttuk. <laughs> Arı sokmalara başlayacak bizde. Gel.
O gün önümüze çıktı.
Gel kuzum gel.
Anam fren etti, ölüyor kız da.
Gel bıdılığım gel. Gel bakayım gel.
Ya hadi sana bir şey olmaz. Ne yapayım?
Hacılardan inerken nasıl bir fren etti, bir korktum. Hayvan afalladı yolun ortasında. O da korktu.
Gel.
Sıkı niyetçiler. Bak hele kavurmayı neyi nasıl yiyorlar.
Yemez olur mu? Beğenmediğim mamayı bile kilosunu 250-300'den aşağı vermiyorlar.
Evet evet öyle. Öyle.
Ya hayrınıza verin arkadaş. Belediyeler de dağıtmıyor.
Şimdi hükümet belediyeler diyor yapsın. Belediyeler de bizim o kadar bütçemiz yok diyor. Ne yapacak?
Yok ya, o kadar hayvan öldürülür mü, günah ya. Türemesin mi?
Öldürülmez ama çok üredi.
Türetmesinler.
Türe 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 her taraf.
Veterinerler parayla. Bedava yapın. Öyle değil mi abi?
Hı hı.
Hastalanıyor, götürmeye korkuyorum para.
Hadi azıcık yemeğe de gideceğim, süt var ocakta.
Verdim ya.
Yok ya azıcık daha verirler, haydi verir.
Yeter yeter.
2-3 günlük daha verirler.
Burada doyuruyorlar zaten 2-3 gün.
Ver kurban olayım hadi 2 günlük daha ver.
Senin kapındaki kediyi ben doyurursam sen nereden sevap alacaksın?
Ya ben her zaman doyuruyorum.
Sen nereden sevap alacaksın?
Paça yaptım yemedim de 2-3 gündür ona veriyorum işte yanırsa.
Tamam da bak beni dinlemiyorsun bak. Beni hiç dinlemiyorsun. Sen bir tane kediyi doyurmaya çalışıyorsun. Onu da başkasına yıkmaya çalışıyorsun.
Şunun herifi gibi olsa benim herifim.
Şu sokaktakileri kim doyuracak? Hiç bahçesi
Benim herif var
Kimse yok.
bak.
Kimse doyurmuyor.
ya, hiç sevmezdi kediyi, hiç sevmezdi o kediyi.
Kimse doyurmuyor.
Neyse buraya geldi, kedi sevdası oldu. Hiç sevmezdi o.
Şimdi şu hiç bahçesi bir kuru ekmek önüne konmayan kedilerin hakkı.
Doğru söylüyorum ya.
İyi ben senin kapındakini besleyeyim. Bunun evindekini de besleyeyim.
Besliyorum işte. Allah razı olsun.
Besliyorum işte, besliyorum. Bu kadar besliyorum işte. Bu kadar besleyebiliyorum. Ben bu ablaya gelip de bir çuval mama mı veriyorum?
Ben almam
Bir hafta
Neyse azıcık bir avuç daha
zaten.
daha, bir hafta daha ver diye.
ver. 2-3 gün daha vereyim
Ha bugün
He?
verirler.
mama alıp
Yemiyor.
Senin
getirecek, mama bitmiş.
Yoğurduna ekmek veriyor.
sevabı nereden alacaksın?
Ne yap? Ben de veriyorum ya. Ben yemiyorum.
Ne veriyorsun? Ha ne veriyorsun?
Yoğurduna ekmek ver.
Veriyorsan bak, veriyorsan güzel ablacığım. Senin sevabını da ben çalıyorum bak. Sana sevap gelmiyor. Senin sevabını ben çalıyorum.
Kuzum maşallah, gözün doymuyor mu kız?
Anladın mı? Sana hiçbir gram gelmiyor.
Ben ne yapayım hadi ne vereyim her gün her gün her gün.
Ne yapıyorsun?
Sen yine yem alıyorsun dedim.
Bir kilo da sen mama al. Bir kilo da sen mama dağıt hayrına.
Alsa, alsa almıyor.
150 lira mı 200 lira mı öyle bir şey.
Almayınca ne yapayım ben?
Ya sen alacaksın.
Onun kocası sevmiyor, sevmiyor.
O almayacak zaten.
Seninki sevmiyor.
Sevmiyor. Onu gördü müydü fırlıyor.
Tamam işte gıcık oluyor. Bizimki seviyor, geliyor bacaklarına dolanıyor.
Evet.
Ah. Sevabı hayrı bana.
Ne olayım sana olsun.
Sen de boşa kürek çek böyle. Bir tane ne var?
<laughs> Ben de önüne koyuyorum ya.
Bir tane bir tane bir kilo da git markete ciğer al koy önüne. Tavuk ciğeri kaç kuruş? Günü geldi miydi 10 liraya 20 liraya veriyorlar.
He, indirime veriyorlar.
Günü yaklaştı mıydı?
Ne 60-70 lira ya.
O da mı yok? O da mı yok? Ya günü yaklaşınca
60-70 lira ciğer. Kötü şeyin ciğeri, tavuğun ciğeri.
Kötü ciğerini bilene aman her şey pahalı.
senin kötü ciğer dediğin kaç tane kedi doyuruyorlar.
Doyuruyor canım.
Bizim kızın bir tane var kapıda işte.
Tövbe estağfurullah.
Her zaman onu
Tövbe estağfurullah.
vermiyor. Vermiyor, ben ne yapayım?
Ne desek boş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani kimse bir şey yapmıyor. Kimse taşın altına elini koymuyor. Başkasının mamasıyla kedileri besleyenler de kendini bir şey yapıyor zannediyor. Yani. Ne desek boş. Yani ben üstesinden gelemem yani. Anlatamam bile, konuşamam bile yani. Kadınlara anlatmak bile zor yani bunu. Hadi siyah incim, siyah incim gene mi doğurdun? Gene mi doğurdu acaba siyah incim? Of of yüreksizim benim siyah incim. Geldi siyah incim herhalde. Osman Baba sen misin? Osman Baba bu. Osman Baba. Geldim Osman Babam gel. Dur dur kuzum dur. Siyah inciyi gördün mü? Hah geldi siyah incim. Gel kuzum. Gel siyah incim gel bakayım gel. Gel kuzum benim. Gel güzel kuzum benim. Gel siyah incim benim. Restoran sana feda olsun. Gel. Gel bakayım. Gel siyah incim gel. Gel bakayım. Gel kuzum gel. Doğurdun gene değil mi? Nereye doğurdun gene? Arkadaşlar siyah inci gene doğurmuş. Siyah inci sürekli doğuruyor arkadaşlar. Bu sefer nereye doğurdu bilmiyorum yalnız. Dur, dur kuzum dur gel. Dur sana yeni açayım. Dur sana taze açacağım. Dur dur kuzum dur. Oh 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 oh. Benim bebeğim gel gel benim bebeğim gel. Açıyorum sana bak gel. Sana taze açıyorum. Taze yağlı yerinden açıyorum. Gel bakayım gel. Gel gel bakayım gel. Gel gel oradan yeme oradan yeme dur. Uf arabaya döktük. Arabaya döktük. Dur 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 hep döktük arabaya. Eyvahlar olsun. Dur şunu Osman Baba'ya verelim mi? Osman Baba'ya verelim. Dur sen şuradan ye şuradan ye. Sen oradan ye hadi. Gel Osman Baba gel. Gel gel pis, pis, pis. Neredesin?
Kolay gelsin. Sağ olasın. Gel, gel kuzum, gel. Gel benim Osman babam gel. Gel kuzum, senin işte, gel al. Gel al hadi. Heh, iç suyundan. Kelle paça kaçma, kaçma kuzum. Yapma Osman babam, gel. Gel bakayım gel. Gel hadi gel gel. Hadi. Siyah incim. Güzel kızım benim. Nereye doğurdun gene? <laughs> Maşallah. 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 Maşallah sağ salim doğurmuş gene. <laughs> Osman babam. Güzel oğlum benim, bak etini bırakıyor, suyunu içiyor arkadaşlar. Bunun içindeki su çok değerli arkadaşlar. Bak etleri yemiyor bak, direkt suya dalıyor. Osman babam oraya niye gelmedin besleme yerine? Hı? Maşallah. <clears throat> Dur kuzum biraz daha ekleyeyim suyundan ekleyeyim dur. Tamam tamam. Güzel kuzum benim. Siyah incim benim. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi ekranı okuyamıyorum, kusura bakmayın. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Memiklerin sarkmış. Memiklerin sarkmış. He, niye sütyen kullanmıyor? He? He, niye sütyen kullanmıyor? He? Daha sen genç annesin daha. Dur kuzum. Hemen veriyorum kuzum. Hemen dur, takviye ediyorum dur. Tamam. Tamam kuzum. Osman Baba etleri ye etleri. Allah cümlenizden razı olsun arkadaşlar. Desteğiniz yeter. Sizin desteklerinizle inşallah. Bilsem sadece suyunu içeceğine suyundan koyardım sana. Siyah incim benim. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah güzel kuzum benim. Oh, öpmeye doyamadım. Koklamaya doyamadım. Arkadaşlar siyah incinin geçen sene 3 tane doğurdu. Bu Şubat'ta tekrar doğurdu. Yani şimdi Temmuz'da tekrar doğurdu. Şey gibi, doğum makinesi gibi. Ha bak şimdi kuru mama yiyor. Bak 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 dur. Canın kuru mama mı istiyor artık? Ha? Ha? Kuru mama mı istiyor artık? Bakın çatır çatır yiyor. Rabbim ömür versin. Hı. Ye kızım, ye kızım. Ye. Nereye doğurdun? Bebeklerini göstereceğim mi?
Hı? Gösterecek misin bebeklerini? Yalan olmasın arkadaşlar, tarihleri karıştırıyorum ama şimdi Temmuz ayındayız. Muhtemelen geçen hafta hamileydi hala. Geçen haftayla bu hafta arasında doğurdu siyah inci. Bundan önceki bebeklerinde 2 ay önce doğurmuştu zaten. Yani Mayıs'ta mı doğurmuş oluyor? Evet, Mayıs'ta doğurmuş oluyor. Mayıs'ta doğurdu. Şubat'ta doğurdu. Temmuz'da tekrar doğurdu. Bir de geçen seneki bebekleri vardı zaten. Dur kızım, dur. Ye kızım, afiyet olsun. Ben kızıma kelle paça yaptım. Ben kızıma kelle paça yaptım. Kızım kelle paça yedi. Heh, aferin kızıma benim. Bebeklerine bakalım mı? <coughs> Allah bilir hangi evin içinde arkadaşlar. Evlere de giremiyoruz. Milletin avlusuna girmek olmuyor. Anca böyle dışarıdan bebekleri görmeye çalışıyoruz. O da göremeyiz. Çünkü zaten geçen hafta doğurduysa muhtemelen, yani geçen haftadan bu haftaya kadar, yani son 3-4 gün içinde doğurmuştur. O da nerededir Allah bilir. Hangi kapıya doğurdun gene? He? Hangi eve doğurdun gene? Ne oldu? Döktün mü? Osman babam kaçma benden artık. Hı, afiyet olsun benim kuşum. Afiyet olsun. Dediğim gibi <laughs> memelere bakar mısınız? Yerlerde sürünüyor memeler arkadaşlar, bakın. Bakın. Hiç dikkat etmiyorsun kendine. Biraz rejim mecim yap. Hı. Değişik oluyor bak şimdi. Sulu mamayı bıraktı, kuru mama yiyor. Canı biraz da kuru mama istedi herhalde. Aferin kuzuma benim. Aferin, aferin. Maşallah, maşallah. Hah, istediğinden ye kuzum. İstediğinden ye. Hepsi senin. Hı. Güzel annem. Doydun mu? Ha? Doydun mu? Şişti mi göbüşün? Ha? Göbüşün şişti mi? Bakın yani Osman'dan hızlı yiyor arkadaşlar. Kaç tabak yedi bu? Osman bir tabağı bitiremedi daha. Gel şu bebeklerini göster bakayım. Gel hadi. Şu bebeklerini bir göster. Gel kuzum. Gel. Gel. Şu bebeklerin nerede bir görelim gel. Gel bakayım. Güzel kuzum benim. Oy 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 oy. Oy. Benim siyah incim benim. Küçük kızım benim. Öp beni diyor arkadaşlar. Öpmemi istiyor. Hadi bebeklerini göster gel. Yeni bebeklerini göster. Kaç taneler? Gel bakayım. Hı. <laughs> En çok sahiplendirmek istediğim kedilerden birisi bu arkadaşlar. Hı. Ne oldu? Ne oldu kuşum? Ne oldu? Bak. Bir damlacık kaldın çocukları doğurunca gerçek şeyi ortaya çıktı. Gerçek cüssesi. Çok küçük. Daha yiyor mu? Osman'ınkilerini de mi yiyorsun? Gel. Hadi ye. <laughs> Tamam, bitmiş artık. Atalım bunu. Bebekler yok. Osman Baba afiyet olsun. Osman Baba da mazlum. O da kaçıyor. En son o geliyor. Hı. Şimdi kızım senin mamanı şuraya koyuyorum bak. Yedek mamanı şuraya koyuyorum, tamam mı? Bak. Buraya koyamıyorum. Dur şuradan koyayım, gel. Gel. Şuradan koyayım. Gel. Siyah incim gel. Gel kuzum. Şuraya koyuyorum bak mamanı, gel. Gel. Hadi. Hadi kuzum. Kal sağlıcakla. Çok sıcak arkadaşlar, yandım. Allah bunların yardımcısı olsun. Hadi. Hadi git hadi. Hadi kuzum. Nerede? Bebeklerin nerede hani? Göstersene bir tane bebeklerini. He? Telefon bile ısındı vallahi. Gel kuzum. Gel hadi. Akıllı kızım benim. Küçük annem benim. Güzel annem benim. Hadi bebeklerini de götür bizi hadi. Hadi tamam, ben de seni seviyorum da. Şurada ye, şuradakilerini ye gel. Bak şurada var daha, gel. Bak gel. Gel şurada var, gel. Gel buraya gir, gel buraya gir. Ha. Ha. Bak mamalarını oraya koydum, gördün mü? Ha, bebeklerini de çağır. 4 tane bebek doğurdu. Bebekler ortada yok. Biz o bebekleri ararken gene doğurdu. Gene ortada yok. Hey ya Rabbim. Boşa mı çabalıyoruz, ne yapıyoruz diyorum. Bazen gerçekten arkadaşlar beynim duruyor yani, hani ne yapıyorum diyorum ya. Yani yapıyorum yapıyorum bir şeyler. Boşa kürek çekiyormuşum gibime geliyor.
Neyse arkadaşlar. Allah razı olsun. Katıldığınız için canlı yayına. Müsaade istiyorum. Kendinize iyi bakın. Kaç kedi doyurduk kar. Artık. Doğurdu mu, doğurmadı mı, öldü mü, kaldı mı? Hasta mı oldu, şey yaptı. Artık yani uğraşamıyorum yani. Tuttuğumu veterinere de götüremiyorum. İnanın tuttuğumu doyuruyorum ancak. Allah razı olsun hepinizden. Osman Baba. Osman Baba doydu. Gölgeye de yattı. Oh maşallah maşallah. Yağmur Ören teşekkür ederim. CNG'yi de doyurduk. CNG yediği yeter ona. Bebekleri gitsin emzirsin. Yeter. Kalan sağlar bizimdir. Evet. Şimdi yolum biraz uzun. TikTok beni kapatmadan ben TikTok'u kapatayım. Hayırlı günler arkadaşlar.